Nedir?
Abi ben ne soracağımı bilmiyorum. Gündem o kadar yoğun ki.
Tamam.
Senin gündeminde ne var abi? Sen söyle.
Sizce bu kadar olaydan sonra gündem olmalı mı? Olaylar zaten gündem olmuş artık.
Tamam da işte bir gündemin olması lazım yani. Şu an mesela en çok kafandaki gündem nedir yani? Neyi düşünüyorsun?
Sizin bana sormak istediğiniz hükümeti mi suçlamak?
Hayır.
Öyle bir şey sormayın.
Bak şimdi sen niyet okuyorsun.
Hayır, öyle bir şey sormayın zaten. Çünkü böyle bir şekilde, yani böyle bir devirde ve böyle bir afette hiçbir zaman hükümeti kimse suçlayamaz. Yani önce insan olmamız lazım.
Tabii ki.
Böyle bir afette hiçbir kimsenin siyaset yapmaması gerekirken insanlar bu afet üzerinden siyaset yapıyor.
Tabii ki. Şimdi sen siyaset yaptın ama.
Yapmıyorum.
Sen şu an siyaset yaptın.
Ben insanların ben insanların yaptığını dile getiriyorum.
Şimdi bir dakika. Eğer, eğer bizi yöneten idareciler bir kısım hata yaptı ise halk olarak, vatandaş olarak bunu dile getirmek bir vatandaşın en doğal hakkı değil mi?
Evet. Evet. Peki bir vatandaş daha önceki partilerin veyahut da daha önceki hükümetin yaptığı hataları ve yaptığı hiçbir şey yapmayışını görmeyip böyle bir hükümeti eleştiriyorlarsa o da insanların
Peki ben şöyle bir soru sorayım sana. Geçmiş dönemlerdeki hükümetlerin kötü olması bugünkü hükümetin iyi olduğu anlamına mı gelir?
hayır.
Değil mi?
Peki bundan daha iyisini görebiliyor musun?
Yani sen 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 görebiliyor musun?
Ha?
Sen ben senin fikrini alıyorum.
Ben göremediğim için o yüzden bu hükümeti eleştiremiyorum. Çünkü bir altılı masalı var.
Evet.
Hiç kimsenin birbirine hayrı yok. Bir faydası yok. Ve bir altılı masa gelirse bu ülkenin başına yani
Ne olur bir altılı masa gelirse ne olur?
ne olur biliyor musun? Bu güzelim ülke, hani cennet ülkemiz diyoruz ya, öyle bir ülkenin olmayacak artık.
Neden? Neden böyle düşünüyorsun?
Sen o altılı masadakilerin hepsinin kökenlerini hiç araştırdın mı?
Hı. Neymiş kökenleri?
Hepsi Ermeni.
Hepsi Ermeni.
Anası ya babası ya didisi ya o ya bu. Hepsi.
Mesela, mesela söyle abi, birisini söyle, bil, bildiğini söyle yani.
Hangisini sayayım? Ya Kılıç
Kim kim mesela Ermeni?
Kılıçdaroğlu'nun.
Hı?
Kılıçdaroğlu'nun o bir tane bayan var, neydi onun ismi?
Meral Akşener.
Meral'in.
Evet.
Ondan sonra Saadet Partisi'nin hepsinin soy kötüne baktım ben.
Soy kütüğüne mi baktınız bunların?
Bizzat insanların demesiyle de şey yapmadım, inanmadım. Bizzat kendim araştırıp böyle soy kütüğüne kadar indim. Ve hepsinin annesi ya da babası Ermeni. Bu ülkeye faydası olmaz yani.
Tamam da şimdi yani bir insanın idare bir, bir dakika. Bir insanın adalet da bir dakika bir saniye. Bir insanın abicim sen bana bak, boş ver.
Sen şimdi ben
Ee, sen şimdi bir insanın adaletli bir idareci olması için yani e, illa Müslüman mı olması gerekiyor?
Hı, Müslüman olması gerekmiyor. Bir eğer senin
Yani Ermeni olsa bir sıkıntı mı yani mesela? Herhangi bir milletvekili e, Ermeni olsa bir sıkıntı mı sence bu?
ben sana bir şey söyleyeyim.
Ya ben sana soruyorum.
Okey, sen bana soruyorsun ya.
Sıkıntı mı? He.
Biraz da ben sana sorayım. Değil mi?
Sor.
Sorayım. Sen e, Ermeni bir kökenli olsan ve Ermeni bir kökenli bir insan Türkiye'yi seviyor mu bugün?
Hı.
Türk yani bu burada yaşıyor. Zaten burada doğmuş.
Seviyor mu?
Sevmiyor mu?
Sevmiyor. Ve ben, ben bunu çoğu yerde görüyorum.
Nereden çıkartıyorsun bunu?
Siz rahat olun.
Mesela
Mesela bunun birçok örneği var yani Ermenilerin Türkleri sevmediğini.
abi bildiklerini anlat. Ben senin bildiklerini, senin düşündüklerini öğrenmek istiyorum.
Türk Ermenilerin Ermenilerin Türkleri sevmediğini herkes biliyor.
Ama şu anda bu hükümet zamanında, bak bu hükümet zamanında en fazla Ermeni bu hükümet zamanında buraya geldi, yerleştiler ve çalışıyorlar şu anda izinli olarak.
Peki onlar onlar sence keyfinden mi burada çalışıyorlar?
Peki şimdi bak ülke...
Keyfinden mi çalışıyorlar?
Hayır canım, keyfi...
Kendi eko- kendi ekonomileri bozuk olduğu için değil mi?
Tabii kendi ekonomileri için geldiler. Ama bu hükümet bunlar...
Gebe, gebe kaldığı için değil mi?
Bu niye bu hükümet bunlara izin verdi o zaman? Şu anda İstanbul'da ne kadar Ermeni, Ermenistan'dan gelmiş buraya çalışan Ermeni vatandaş var.
Şu an Türkiye Türkiye sadece şu an Türkiye'de dünya
Bunu biliyor musun? Ama söylemlerle eylemler bir olması gerekmiyor mu?
söylemlerle eylemlerin bir olması gerekiyor. Fakat ama evet.
Mesela şimdi sevme, sevmezler bizi dedin. Mesela bu depremde Ermenistan'dan bir ekip geldi, değil mi? Ee, bizim vatandaşlarımızı enkazın altından kurtardılar. Hatta bir kurtardıkları zaman bir öyle sevindiler ki birbirlerine sarıldılar. Şöyle söyleyeyim ben sana, ülke politikaları, yöneticilerin politikaları vardır. Bir de o halkın kitlesi vardır.
Peki ben başta başta ne dedim?
O, o ülkenin bir kitlesi vardır.
Başta konuşmaya başlarken dedim ki böyle tamam, böyle bir böyle bir afette kimse siyaset yapmaması gerekiyor dedim.
Mesela Yunan hükümetiyle Yunan halkını bir tutabilir misin? Ya ben siyaset yapmıyorum ama siyaseti bizzat sen yapıyorsun.
Hayır, ben de sana diyorum ki şimdi diyorsun ki oradan buraya geldi. E tam dünya bak dördüncü
Mesela bugünkü yöneticileri eleştirmek. Mesela diyelim ki bugün bir deprem oldu. Bir afet yaşadık. Medenice konuşuyoruz, değil mi? Bir afet, bir arıza, bir aksaklık ben vatandaş olarak gördümse bunu eleştirirsem ben siyaset mi yapmış oluyorum?
Bunu araş yani eleştirmek herkesin hakkıdır.
Değil mi?
Ee, tabii ki eleştirilmeden hiçbir şey düzeltemezsin. İnsanlar eleştirilirse düzeltecek kendini.
Peki bir şey soracağım. Tamam, güzel.
Evet.
Bir şey soracağım. Ben şu anda seninle şu ana kadar yaptığımız konuşmada siyaset mi yaptım ben?
Siyaset değil. Sen dışarıdaki bir vatandaşın e, birçok şey hakkındaki görüşünü almak istiyorsun.
Tabii ki.
Ama sizin sizin yani sizin bu sokak röportajlarının çoğunda görüyorum.
Bak senin görüşünü alıyorum bak. Senin görüşünü alıyorum. Ne görüyorsun?
E, Birçoğunuz siyaseti eleştirmek için bu röportajları yaptığınızı görüyorum.
Peki yarın öbür gün diyelim ki şimdi yakında bir seçim var. Diyelim ki bu iktidar kaybetti. Altılı masa kazandı.
O zaman Türkiye güle güle.
Bir, bir saniye abi, bir sor, sorumu sorayım ben. O mesele o değil. Tamam, Türkiye güle güle. Altılı masa kazanırsa Türkiye diye bir ülke yok. Bitti. Tamam, eyvallah, bunu anladım. Peki eğer bu sokak röportajcıları o altılı masanın iktidarında da eğer sokaklara çıkar da eğer o altılı masa iktidarını eleştirirlerse o zaman ne diyeceksin?
O zaman ne diyeceğim biliyor musun? O zaman yaptığı e, icraatlara bakacağım. Gene yaptığı icraatlara bakacağım. Eğer altılı masa Türkiye için güzel bir icraat yapıyorsa okeyim.
Tabii ki, tabii ki.
Ben her zaman bak e, siyasetten öte ben bir partili değilim.
Tabii ki. Tamam.
Herhangi bir partiyi de savunmuyorum.
Tamam. Çok güzel.
E, ama ben her zaman şu ülkeyi gerçekten adaletli yönetecek insanları isterim. Ama eğer bunu insanlar o altılı masa bu ülkeyi adaletli bir şekilde ve ileriye taşıyacak bir şekilde yönetirlerse ben onları alkışlarım.
Mesela neden bu altılı masadaki insanlara güvenmiyorsun?
Az önce söylediğim soy ağaçları beni soy ağaçları soy ağaçları.
Ama neden? He? Soy ağaçları. Sadece soy ağaçlarından dolayı.
Biz ya ben şunu söyleyeyim. Siz Kemal Kılıçdaroğlu'nun üç beş cümle bir arada kullanabildiğini gördünüz mü?
Çok gördüm, evet görüyorum.
Hepsi yanlış değil mi?
He?
Hepsi yanlış değil mi?
Nesi yanlış? Mesela örnek verir misin?
Antep'teyken Urfa'dayım demesi.
Mesela Erdoğan da say, sayın bak şimdi o gaf yanılma başka bir şey.
Yani
Erdoğan dedi ki ben bugüne kadar evlatlarıma helal lokma yedirmedim dedi. Buna ne diyorsun?
o da onun sorunu.
Değil mi?
O da onun sorunu.
Ya bu yani bu kelime hataları bunlar olabilir. Yani bunlar değil. Kişiliği, karakteri, icraatları bunlar önemli değil.
Ben
Bak ben Kılıçdaroğlu Erdoğan demiyorum.
bak siz şahsi görüşünü soruyorsunuz değil mi?
Bak ben siyaset yapmıyorum.
Benim benim şahsi görüşümü soruyorsunuz değil mi?
Evet.
Ben şahsi görüşüm altılı masanın şu an Türkiye'ye zerre kadar bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum.
Senin görüşün önemli işte. Onun için soruyorum zaten ben.
Ben de onu diyorum işte. Ben de
Yani altılı masa hakkında. Mesela bugünkü hükümet hakkında ne düşünüyorsun?
bugünkü hükümetin hataları yok mu? Var. Elbette bayağı bir hataları var. Ee, Türkiye'yi göçmen doldurması, o kadar mültecinin burada olması, ev kiralarının uçması, yani ekonominin bu hale gelmesinde katkısı var mı?
Tamam.
Var.
Peki şimdi seçim olacak ya.
Hı.
Şimdi altılı masaya zaten güvenmediğin belli. Desteklemeyeceğin de belli. Ee, sen çözümü neyde buluyorsun? Bu iktidarın devamında mı görüyorsun çözümü?
Ee, Ben şunu söyleyeyim. Az önce söylediğim gibi. Bundan daha iyisini bana göster, ben ona oy vereceğim.
Ben göstereyim demiyorum. Senin inancın önemli.
Hayır.
Bak vatandaşın inancı önemli.
Ben buna ben bundan daha iyisini göremiyorum şu an.
Sen o zaman bu hükümete destekleyeceksin yani.
Mecbur eğer Fatih Erbakan eğer Fatih Erbakan
Peki bu hataları nasıl düzelteceğiz? Hani dedin göçmen politikası, ekonomi, adalet bunları nasıl düzelteceğiz peki?
zaten onları düzeltmediği sürece bu iktidarda e, tekrar iktidara gelmesi zor. Öncelikle kendi hatalarını düzeltmesi gerekiyor.
Hatalı görüyorsun yani.
Var, hataları var. Ben hatalarını kabul ediyorum.
E bak sen de eleştiriyorsun.
Okey.
Yani değil mi?
Ama ben de şunu söylüyorum. Bundan daha iyisini ver elimize, oy vermezsek o zaman okey.
Mesela şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. Şu an altılı masanın içerisinde e, Sayın Ali Babacan var. E, Ahmet Davutoğlu var.
Evet.
Ali Babacan on yıl kadar Ekonomi Bakanlığı yaptı, Dışişleri Bakanlığı yaptı. O dönemde ona güveniyordunuz mesela, değil mi?
Evet.
Mesela ama şu an güvenmiyorsunuz. Mesela Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanlığı yaptı, Başbakanlık yaptı. O dönemde güveniyordunuz ama şimdi güven... Bunun sebebi ne?
Sebebi ne biliyor musunuz?
Eğer bir insan size ihanet ediyorsa
İhanet mi ettiler sizce?
bence ihanet etti.
Neye ihanet ettiler?
Yol, yürüdüğü yollarda hepsi ihanet etti.
Neye ihanet ettiler? Ettikleri ihaneti söyler misin?
Ahmet Davutoğlu'nun FETÖ'yle bilgisi var mı?
Var mı bilmiyorum.
Evet, var.
Var mı?
Var.
Nasıl bir e, ilgisi var?
Ya şimdi birçok şey hepiniz, ben, hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz.
Hayır söyle. Şimdi bir şey, bir iddia bak, bir iddia ortaya attıysan iddia eden iddia iddiasını ispat etmekle mükelleftir. Şimdi Ahmet Davutoğlu'nun madem böyle bir bağı var, bunu senin e, açıklaman gerekiyor.
Ben açıklama bakan değilim, bu bir. İkincisi ben o adamın FETÖ'yle bir bağlantısı olduğunu biliyorum. FETÖ'yle görüştüğünü biliyorum. Videosunu daha iyi kadar izledim.
Peki şu an iktidarda kim var?
Bilmiyor musun?
Hı?
Bildiğin sorun yok.
AK, AK Parti var. E, yargı e, büyük e, şeyle ellerinde.
Evet.
Peki neden bu davayı açmıyorlar sence?
Hatalı olduklarını söylemişim.
Hı?
Hatalı olduklarını söylemiştim zaten.
Sırf hatadan dolayı mı kaynaklanıyor? Yoksa acaba Ahmet Davutoğlu'nun elinde de bir kısım kozlar olabilir mi?
Orasını Allah'a bırakacağız.
He?
Orasını Allah'a bırakacak.
İşler biraz karışık yani, değil mi?
İşler biraz karışık. Sadece biraz değil, bayağı karışık. Yani şimdi dediğim gibi bu hükümet onun da soyacı
Peki Ali Babacan hakkında ne diyorsun? Soy ağacı o da mı? Ya desene bu altılı masadakilerin hepsinin kökeni şey. He?
evet.
Ermeni.
Evet. Hepsi kökeni dış uyruk.
Ama çok ilginç bir iddiada bulunuyorsun ama yani bu çok, bence çok çirkin bir iddia.
Araştır. Araştır.
Araştır sen, de ki bana de,
Ben araştırdım. Sen de araştır.
bana sun işte, ben e, sen ne güzel bak, sen araştırmış bir kişi duruyor karşımda, ben senden öğrenmek istiyorum.
Ben sana diyorum ki araştırdım diyorum. Araştırdım. Sen bana araştırdır.
Söyle yani, nerede buldun? Nerede buldun abi bu kaynakları?
Git.
He?
Var, herkesin kendine göre bir kaynakları vardır. Yani mutlaka insan bir şeyi araştırıp bulmak istediği zaman her türlü bulabiliyorsun. Hani sonra sonra Mekke'ye gidilir derler ya. Sonra sonra her şeyi bulabiliyorsun.
Şimdi bunlar bir iddia aslında. İddia mı?
İddia değil, gerçek olan bir iddia.
Sen kesin mi diyorsun yani?
Kesin.
Peki Erdoğan hakkında da böyle iddialar var. İddiayı söyleyenler var, iddia edenler var yani.
Var.
E ne yapacağız?
Var.
İnanacağız mı yani biz şimdi buna?
Ben onun ben onu da araştırdım ama gerçek olduğunu görmedim hala. Eğer görürsem, benim az önce söylediğim gibi benim tuttuğum bir parti yok ama benim tuttuğum bir parti varsa bir adam varsa benim kon, soyacım Konya'da.
Sen kendi soy ağacına baktın mı? He?
Konya.
Konya'dan. Ben bu soy ağacı e, meselesi çıktığı zaman ülkücü görüşlü bir arkadaş bilgisayarın başına oturuyor, aşkla şevkle bak diyor, ben Türk oğlu Türk'üm diyor. Yanında da arkadaşı var, kameraya çekiyor. Soy ağacına bir bakıyor ki Ermeniymiş meğersem.
Yok, ben çok şükür Türk'üm. Ben Malatya'lıyım, aslen Malatyalıyım ama e, soy ağacım Konya'dan çıkıyor. Konya Cihangir.
Ya bir insanın kendi milletini sevmesi kadar doğal bir şey yok. Değil mi? Türksek Türk'üz, Kürtsek Kürt'üz.
Evet.
Bir insan sever, sever bunu.
Ya ben Kürdüm ama Kürtlüğümü de inkar etmiyorum.
Ama asıl önemli olan, asıl önemli olan Türk olmaktan, Kürt olmaktan, İngiliz olmaktan, Ermeni olmaktan öte insan olmak değil mi yani?
Ben Kürt milliyetçisiyim. Kesinlikle bak ben Kürdüm. Kürtlüğümle gurur duyuyorum ama ben bir Kürt milliyetçisiyim.
E tamam. Tamam. Ne güzel.
Yani hiçbir zaman e, Kürtlüğümü saklamadım.
Sevmen ne kadar doğal değil mi yani?
Ben Kürtlüğümü hiçbir zaman saklamadım ama ben bir Kürt milliyetçisiyim. E, bugün Türkiye'ye karşı çıkabilecek Kim olursa olsun yani ben karşısında durabilirim yani. Hiçbir zaman kendimle de ve Kürtlüğümle de gurur duydum yani.
Tabii ki gurur duyacaksın yani. Kendi milletini, kan- kendi kanını niye sevmeyesin, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki de vereceğim yani.
Yani. Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Oldu.
Ben Maraş'ta depremde geldim.
Depremzedesiniz.
He, depremde.
Ee, ne yaşadınız?
Biz
Yaşadıklarınızı anlatır mısınız bize?
yaşadıkları üç gün bizim yanımıza kimse gelmedi. Ne polisi, hayır hayır hayır.
Geldik diyorlar.
Ben gözümle gördüysem onlar, ben yalanım. Üç gün kimse gelmedi. Elbistan'a, Maraş'a.
Maraş merkezde miydiniz siz?
Ben Elbistan'dayım.
Elbistan'daydınız. Evet. Ee,
Üç gün gelmedi. Ne polisi geldi ne askeri geldi.
kaybı kaybınız var mı sizin?
Yok, kaybım yok ama arkadaşlarım öldü.
Komşularınız.
Komşularımız. Benim evim sağlamadı. Bir şey olmadı. Biraz eski yapı vardı, onlar uçtu. Böyle akır makır tan, şey, tandır mandır biliyor musun? Onlar uçtu. Acele verme bir şey olmadı. Şimdi bir, bir savcı oturuyor, bir avukat, bir de doktor oturuyor benim evde. Elbistan'a dokuz kilometre benim köyüm. Demircilik köyü, büyük köyü.
Evet.
Şimdi onlar sabahına gelir, akşam e, sabahına gider, akşam gelirler evde oturmaya. Ne konuşuyorlar bunlar? Gittik de geçtik de kim e, senin şeyin?
Peki böyle şikayet eden vatandaşları e, bir kısım hani sosyal medyası olsun, televizyonlarda olsun
Zaten zaten e, zaten Bahçeli Elbistan'a adamları dövücüydü neredeyse, akşam gördün mü?
fırçaladı. Evet gördüm.
He, şerefsiz. Bu kadar diyeyim, başka demeyeyim. Ben açtım mıydı kötü konuşurum, şimdi gereği yok. Oldu, hadi size iyi işler.
Peki teşekkür ederim. Büyük büyük geçmiş olsun.
Bir şey değil. Sağ ol, teşekkür ederim.
Büyük geçmiş olsun abi.